Aynen.
Bak atarım bir yere ha.
Hayır sakın.
Alamıyorum.
Canlı mı?
Ama çok güzel ya. <laughs>
Baş harfini söylesenize.
Balık.
Güzel. 3 tane var, haberin olsun.
3 tane.
Evet.
Bak buradan böcek bir şey çıkarsa cidden bayılırım yani.
Ya 2 metre adamsın. Böcekten mi korkuyorsun ya?
Daha küçük bir tabak.
Ne yapalım
Nerede şu an elim?
Tam tabağın üstünde şu an.
Yok onu anladım. Yani ürün
Zaten tabak ufak. 3 tane var.
yapışkan bir şey bu. Ya bu jelibon falan mı ya? Ha? Cidden jelibon mu?
Helal.
Gel abi.
Tebrik ederim.
Helal olsun abi.
Canlı mı?
İyi.
Duruşu güzel.
Allah'ım yarabbim, ben FIFA oyuncusuyum abi.
Bak neler yapıyor.
Tavuk mu bu? Şinitsel sevdiğimi söylemiş miydim tavuk göğsüne mi? <laughs> Oho.
Öyle her zaman da kötü bir şey yok.
Buffalo.
Neredeyim şu? Neresindeyim şu an? Yakın mıyım?
Tabaktasın şu an.
Yok anladım. Yakın mıyım?
Yakınsın. Altına elini koyarsan.
Yapma Merto. Yemezler. Bunu da alabilir miyim direkt?
Artık benimkini alacaksın sen zaten.
Ha hepsini söylüyorsun alır mısın onu?
Ama söylenecek gibi...
Ama önce bir eline al da bir bak bakalım ne oluyor. Öyle bilmeye çalış. Yoksa bakınca ne anlamı?
Sosis ya bu. Kesiminde kıvrımında anladım. Sosis değil mi? Ha. İnanılmaz. Eline aldım. Bir de alayım dedim ya. Kesin oraları.
Evet, sen bilirsin.
Şu bilekliği şey yapayım ya.
Kolay başlıyoruz. Öyle çok zor da değil.
Yavaş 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 yavaş.
Harbi mi? Nerede tam?
Tam elinin altında.
Hadi ya.
Aha.
Lan.
Bu ne lan? Oo. Kötü bir şey ama. Abi. Tahmin ettiğim şey. Allah aşkına ne yapıyorsun? Tahmin mi edeceğim?
Evet, evet, tahmin edebilirsin şu an.
Yani <laughs> tahmin edeyim ama.
Evet. Bilirsin.
Heh. Biraz daha.
Çok yakıştı bu eline ya.
Vallahi bilmiyorum.
Ne o? Yok ya. Çok elinde tutma ama.
Aa, vallahi bilmiyorum ya.
Ne olabilir?
Çıkar bak istiyorsan.
Baş harfini söylesenize.
S.
İçinde iyi de var.
İkinci değilse S.
Çıkar bak ya.
Bakayım.
Bence de çıkar bak.
Allah'ım ya. Sosis.
Güzel. O da oldu.
Balina gelmesin. <laughs>
Evet, sen de Tuna.
Ya oğlum niye fena diyorsun?
Vallahi iğrendim bundan ben de vallahi.
Dil.
Ne?
Bu ne lan?
Eline bak istersen bir.
Elime mi bakayım? Dur bir saniye. Şeftali. Oo çok güzel ya. <laughs>
Buna böyle tepki veren ilk defa görüyorum. Çok güzel. Doğru hareket.
Şey. <laughs> Gerçekten o mu? <laughs>
Tüymüşüm aşağı.
Daha hiç dokunmadım bile yani şu an.
Biliyorum biliyorum. Ne olduğunu ağırlığından falan şöyle mi?
Öyle bir şey imkan yok yani.
İmkan yok. Ne olabilir ki?
Al lan bir kere de aynen, ne olabilir ki yani? En kötü ne olabilir yani?
Bir kere burada bizim canımız yakacak bir şey olmayacağı besbelli. Niye öyle bir şey olsun?
Yani.
Çünkü FIFA takımıyız yani, değil mi?
Yani.
Değil mi?
Yani.
Evet. Kendimi kandırıyorum şu an. Böyle tek atacağım direkt ama onu bekliyorum yani. Ya. O ne lan öyle?
Eline bak.
Attırdım sanki ama şöyle bir tarafa.
Eline bak bir eline.
Bu hep kokuyor. Hı. Bunu şimdi şey ayarlamışsınız diye şey yapmıyorum da. Lan ne lan bu?
Bir tut elini şöyle bir.
Yuvarlak bir şey, evet ben onu.
Ha, tut şöyle bir elini. Tut tut.
Ciğer falan mı ya bu?
İşte bir tut bakalım.
Tutmayayım da ciğer mi?
Ya bilmiyorum sen.
Kavra şöyle bir.
Yani
Ağzım yüzüm her yerim kokuyor ya. Ulan ya.
Ben de öyle yapmıştım.
Sesi çıkartıyor.
Abi vallahi şey oldum ya, midem kalktı ya.
Kalbim.
Tote Mbappe gibi.
Onu oynuyor ha.
Yok. Abartma ya. Saçmalama ya, oynar mı? Böyle
Nasıl oynasın oğlum?
Kaplumbağa.
ben göz göze bakıyorum.
Kaplumbağa.
Ah be.
Kaplumbağaya bak. Bir hayvan değil. Hayvan oğlu hayvan, öyle söyleyeyim ya. Hayvan değil.
Yani buna hayvan dersek.
<laughs> Vallahi oynuyor ya.
Ay.
Ya bir iç organ öyle düşün.
Yürek, böbrek, dalak. <laughs>
Çıkarıp bakabilirsin kendine.
Bu ne ya?
Pancar.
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 Elimde daha kötü kokuyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gel.
Ne olabilir böyle üzeri yapışkan hafif böyle şey yuvarlak?
Biraz daha dokunursan rahat anlarsın, o memorilerin geliyor.
Öyle mi? Diyorsun. Allah Allah. Hareket etmeyen bir şey. Bunu alıp çıkartabilir miyim?
Bir eline bak bakayım.
Çıkartabilir miyim?
Çıkartabilirsin tabii.
Bak çıkartacağım. Kızmayın sonra. Yani tahmin etmedim.
Tamam.
Hadi.
Hadi çıkart diyorsun.
Bize de uğratma da abi.
Nerede şu an? Ne?
Dur.
Ne bu?
Pancar.
Pancar mı peki?
Bir daha bir şey yap.
Ya oynayan şey.
Şöyle şey yap.
Bence sağdan gir bu sefer.
Bunu avuçlarsın işte.
Böyle tık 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 yap. Ha?
Yok abi yok. O vallahi oynuyor. Vallahi oynuyor ya.
Oynamıyor oğlum, Allah Allah. O oynasa
Abi oynama
Çok rahat avuçlarsın.
zaten.
imkanı yani.
Kolları bağla. Çok rahat.
Bak çok rahat.
Bunu avuçlarsın.
Nasıl rahat ya?
Onu direkt al.
Avuçlarsın bunu.
Şöyle yapabilirsin.
Bak şöyle.
Al al, yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştır. Tut. Ya güven ya, o kadar takım arkadaşıyız.
Al al al.
Isopowerr böyle.
Şöyle bir ağırlığına bak, şöyle bir bak şu hareket.
Oynuyor oynuyor.
Tamam şu hareket.
Kalbi atıyor.
Şöyle bir.
Ya aşırı de yaz bir tane.
Düşünsene kalbi atıyor.
Bu ne lan?
Avuç, evet kaldır.
Tut tut, evet.
Dönüyor bu ya.
Sen döndürüyorsun ya.
Ne bu?
Kanka tabakta hareket ettiriyorsun. E, al eline.
He? Al eline oyna.
E, al eline.
Tarttığın zaman...
Aa.
Kalbi atıyor mu bak bir.
Bu ne lan? Vallahi atıyordu ya. Ne bu abi?
Pancar.
Güzel.
Abi yazsın.
Böyle güzel. Devam.
Benim balık kokacak bundan sonra.
Evet. Midye. Aa! Bu ne la? Bu da bir balık türü. Ay. <laughs> Yengeç ne bu?
Şimdi bu kadar fazla şey aldım ve kesin bu hiç beklemediğim bir şey.
En kolaylarından biri.
Değildir, değildir. Neredeyim şu an?
Tam böyle altında da. Yani üstündesin.
Ne lan? Midye mi bu? Değil mi?
Hayır.
Koklayamazlar. Ha dur, bunun kokusu geldi.
Kafası geldi.
Geldi geldi. Salata malata bir şey diyesim geliyor ama. Bu ne lan?
Diğer tarafa yaklaştı biraz.
Oo. Biraz daha.
Allah Allah, ne ya bu? Kabuklu bir şey. Bu da mı deniz ürünü? Onu söyleyeyim bari ya. Deniz ürünü mü değil mi?
Denizde de yaşayan var, karada da.
Allah Allah. Bilemedim bunu ya. Ama dokundum o kadar ya.
Ama biraz daha bir bak şöyle.
Ama daha ne ama yani sen de
Hayır bir elini al bir bak bakalım hani.
Çıkar al, çıkar işte bak.
Sinan abi.
Aynen.
Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkarırım.
Çok değişik. Öyle anlayamazsın.
Bu ne
Bir al kaldır bırak.
Hı.
Canlı mı?
Dedektif.
Artık değil. Artık.
Az önceki yengeç ne kadar canlısın.
Ya abi bu nedir ya?
Hadi. Avuçla.
Ya nasıl avuçlayayım ya?
Avuçla avuçla.
Ağzı ağzı var, tüyü müyü var mı?
Tahmin et o zaman, tahminde bulun.
Yok ben almam.
8 bacak.
Kaç?
Diye biliyorum.
8'in fazla.
8'den fazla.
Fazla. Yani ayrıca dişlerini de aldırdık yani.
Ya bu ne abi ya? Abi bu ne ya?
Karides.
Abi
Yerken güzel. <laughs>
Yerken çok iyi.
ben sevmiyorum karides falan.
Evet, son.
Adını bilmiyorum ben bunun, böyle bacakları var. <laughs> Ahtapot değil. Ama balık türü.
Çıkarmak istiyorsan.
Ha?
Çıkar bak. Tut.
Ya, şey mi direkt? Ay! <laughs> Lan ne hareket ediyor mu? <laughs>
Çıkarmak istiyorsan yani. Tavsiye etmiyorum çok ama bak yani.
Buradan çıkaramam ama ya.
Çıkar çıkar abi.
Çıkaran hayvanlar oldu.
Vallahi mı?
Neler çıktı oradan? Neler çıktı oradan bilirsen.
Kafası koptu. Ay.
Evet, bunu biliyordum, adını bilmiyordum.
Karides. Gel bakalım.
<laughs> Karides ha.
Aynen koydum. Tamam. Güzel.
Ya battı balık yan gider ya. Ha düştü.
Tamam al işte oradan. Oradan. Aynen.
Bak atarım bir yere ha.
Hayır sakın atma.
Alamıyorum.
Dur. Evet tuttun. Tamam.
Deniz ürünü mü dedim, yok dedin.
Denizde de yaşayanlar karada da.
Ama bilmişim. Ama bilmişim. Buyur.
Gel. Hiçbir şey yapmazsın. Tamam.
Tamam mıdır? Bitti mi?
Harbiden bu nedir diye bir oyun oynadık arkadaşlar. <laughs> Eğlenceli olmadı benim için. İnşallah bir daha da bu konsept devam etmez. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.